Diğer kürler için tekrar buraya geleceğiz. Kanser hastaları ile ilgili önemli bir haberimiz var. Bu haberi özellikle vermek istiyoruz.
Hayırdır?
Kanser hastalarının umutlarıyla oynadılar başlığı haberimiz. İstanbul'da kanser, sahte kanser ilacı imalatı yapan organize suç çetesi yakayı ele verdi. 5 farklı adrese yapılan operasyon bazı hastaların ilaçların görüntüsünden ve yan etkilerinden şikayet etmesiyle başlamış. 6 aylık takibin sonunda çökertilen çete kanser tedavisinde kullanılan ilaçların sahtesini üretip ilaçların hem görünüşünü hem de ambalajlarını orijinale benzer hale getiriyordu. Örgütün ürettiği bu sahte ilaçları İstanbul'daki bazı eczacı depolarına sattığı da iddialar arasında. Operasyonda ele geçirilen ilaçların değeri 2 milyar TL olarak belirlendi. Yakalanan 8 şüpheliden 6'sı tutuklandı. 2 şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Bu çok insafsızca bir haber tabii ki hocam. Bununla ilgili bir yorumunuz olur mu? Sonra kanser hastalarımıza destek olmak amacıyla da beslenmeleriyle ilgili İbrahim Saraçoğlu hocamızın hangi besini ve neleri ön planda tuttuğunu da kendisinden dinleriz.
Evet. Şimdi tabii ki kanser bir de hızla bir artış gösterdi. Yani son 10 yıl içerisinde kanserde hızlı bir artış var. Bakın, genetik yapıyla aldığımız kanser genleri vardır. İlla çıkacak diye bir şey yok. Bunu hep söylüyorum. Bunu isterseniz siz susturabilirsiniz bu kanser genini. Şimdi o apayrı bir şey ama kanser hastalarının kansere yakalandıktan sonra veya kemoterapi işte haftada bir alıyorlar veya 14 günde bir alıyor, 21 günde bir aldıkları ilaçları var veya ışın tedavisi var. İşte her neyse bundan sonra ne yapabilirler?
Evet. Evet.
Bakın, metastaz yapmaması için veya kansere karşı güçlü olabilmek için, yani baktınız ki kansere yatkınlık da var.
Evet. Olabilmek.
Aile geçmişinizde, öykünüzde kanser yapacağınız şey bakın muhteşem bir kür.
Aynen.
Yani hiçbir dert yoktur ki biz onun çaresini vermemiş olalım diyor Yüce Allah.
Şükür, evet.
Siz yeter ki neyi, nerede, nasıl kullanacağınızı bilin. 3 tane kırmızı var. Bakın bunlardan bir tanesi kırmızı turp, kırmızı havuç, Kırmızı pancar. Şey diyorlar ya hocam 3 tane kırmızı, işte kırmızı lahanayı da ilave etsek olmaz.
O kafamıza göre öyle olmuyor. Biz de yalnız özür dileyerek turuncu havuç bulabilmişiz ama aslında bu havucun da kırmızısı, o mor gibi olanı içi
Evet, kestiğinizde evet kırmızı olacak.
olacak.
Bak turp da kestiğinizde içi kırmızı olacak, onu söyleyeyim. Pancar mesela zaten onun içi kırmızı ama turplar biliyorsunuz kesersiniz beyaz çıkar.
Kırmızı.
Hayır, onu bilir vatandaş. Dışı yeşil gibi beyaz olan turplar var. Şimdi kırmızı lahana neden olmaz biliyor musunuz? Bakın bunun üçü toprak altıdır.
Niye olmaz?
Dikkat edin, havuç da toprak altı, kırmızı turp da toprak altı, pancar da toprağın altında.
Turpta.
Sizin kırmızı lahana toprak üstünde. O zaman uyumsuzluk var. Onun için yani kürlerin içinde kullandığınız bitkilerin de bir uyum sağlaması, bir ahenginin olması lazım.
Nasıl yetiştirildiği bile, hangi mevsimde olduğu bile önemli.
Tabii ki hangi mevsimde, hangi toprakta nasıl oldu. Onun için
Nasıl tüketilecek hocam?
bunların suyunu çıkartabilirsiniz katı meyve sıkacağında. Yani yarım turp, bakın şu turbun yarısı, bu pancar 2 tane alabilirsiniz.
Pancar. İki pancar, yarım turp dedik ve kırmızı.
Evet, kırmızı havuç 2 tane alabilirsiniz.
Bir tane mi? De olabilir.
Bunu katı meyve sıkacağında sıkın. İşte günde 2 defa, bir öğleden evvel, bir öğleden sonra. Sonra yani kanserde doktorlar neye bakar? Kemoterapiyi vermeden önce hastada panzitopeni var mı? Yani ne demektir panzitopeni? Hemoglobin, lökosit ve trombozit, yani platelette düşüş varsa, düşükse o zaman vermez. Onu yükseltilmesi lazım. İşte bir takım ilaçlar verebilir. Bu üçlüyü evvelallah siz kullanın. Hasta panzitopeniye de düşmez. Özellikle anemi olmaması gereken bir şey. Çünkü çok yıpranırlar. Bir de
Aronya ezmesinden
evet,
Aronya
bahsedelim, değil mi?
bakın aronya 21.
meyvesi.
yüzyılın bitkisidir. Bunu Türkiye'de mümkün olduğu kadar tanıtmaya çalıştım. Anadolu topraklarına da artık adaptasyonu bunun başladı.
Yani köylüler de ekmeye başladı.
Evet hocam, üretim
Henüz pahalı ama bunun sayısı arttıkça ne olacak?
düşecek.
Fiyatta düşecek. Muhteşem bir şey yani aronya.
Nedir hocam özelliği? Bir kekremsi bir şey, bir tadı vardır onun.
Yani evet, buruk
Ben birkaç kez denedim, biraz böyle bir ağız yüz ekşiyor, buruk.
bir tadı var. Evet, biz niye öneriyoruz genellikle? Yelin Hanım'dan dinleyelim.
Kanser hastalarından bahsetmişken öncelikle hem kanser hastalarında kan değerlerini yükseltmek, kemoterapi ve radyoterapi durumlarında vücut direncini ve halsizlik durumlarını önlemeye yardımcı ve destekleyici. Ama aynı zamanda siz de söylemiştiniz hocam, mutlaka birazdan söyleyecek. Diyabet hastalarında da halsizlik, yorgunluk gibi, yemek sonrası ağırlık çökmesi gibi insülin direncine karşı da yardımcı ve destekleyici olarak.
Müthiş ama.
Bir de
Yani yemek yediniz değil mi? Böyle hele birazcık da ucundan bir tatlı yediyseniz ağırlık çöker, rehavet çöker, dikkatinizi toplayamazsınız, uykulu hali gelir.
Ne olur? Evet, bir baygınlık olur.
İşte
O zaman ne yapıyoruz?
aronya.
Öneriyorsunuz.
Bundan alacaksınız. Bunun pastili de var. Yani
Bu şekilde sevmiyorsunuz diyorsa hocam püresi, pekmezi, her şey var şu anda aronyanın. Gittikçe de
evet.
tabii.
çeşitlendiriliyor.
Evet.
Herhalde hepsinin eşit faydası vardır diye düşünüyoruz.
Evet ama pekmezi olmaz.
Önemli olan.
Onda sonra.
Uydurdum pekmez diyor hocam. Yani o an şey,
Ha, tamam.
Ezme.
pekmezi yok muhtemelen.
Peki.
<laughs> Peki.
Peki. <laughs>